AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. DEM Parti grup toplantısı başladı. Sabah saatlerinde MHP lideri Devlet Bahçeli grup toplantısından DEM Parti'ye dikkat çeken bir çağrı yaptı. Şimdi Tülay Hatimoğulları grup toplantısında konuşuyor. Devlet Bahçeli'ye ne yanıt verecek merakla bekleniyor değerli dostlar. Şimdi DEM Parti grup toplantısına bağlanıp hep beraber izleyelim.
Gelirde, vergide, ücrette adalet yok. Yargıda adalet yok. Özgürlüklerde adalet yok. Bu iktidarın yürütme, bu iktidarın bu ülkeyi yönetme ehliyeti de yok. Bu iktidar bir an önce gitmelidir. İşçiler, emekçiler, emekliler, bunları devletin kamburu olmaktan vazgeç ey iktidar. Onlar olmasa toplumda açlık olurdu. Onlar olmasa insanlar aç kalırdı. Onlar olmasa hazine, sizin hazineniz, o kendinize kullandığınız, yandaşa peşkeş çektiğiniz hazineniz de boş olurdu. Sermaye, saray ve şürekası, ev sahibi, emekli ve emekçiler sanki sığınmacıymış gibi davranmaktan vazgeçin. Bu ülkenin gerçek sahibi üretenlerdir. Buradan bütün işçi ve emekçi kardeşlerime sesleniyorum. Üreten sizsiniz. Söz hakkı da sizindir. Üretim çarkı bir gün bile dursa hayat durur. Haklarınız, emeğiniz için daha çok örgütlenilmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Mensubu olduğunuz sendikalara daha fazla haklarınızı savunması için, daha mücadeleci olması için daha çok çağrıcı olunması gereken bir dönemden geçiyoruz. Sesini çıkarmayan işçi, emekçi, yoksul daha fazla sömürülür, daha çok aç kalır. Ve bizler Ekmek ve Adalet kampanyasındaki buluşmalarımızda değerli emekçi kardeşlerimize, işçilere ve yoksul halkımıza bir sözümüz vardı. Sizlerden duyduğumuz her şeyi, bütün sorunları milletvekillerimizle birlikte parlamentonun gündemine taşımanın sözünü verdik. İşsizliği, yoksulluğu, açlığı hepsini parlamentonun gündemine satır satır sizden ne duyduysak, mahallede, tarlada bize ne anlattıysanız hepsini parlamentoda bu yeni yasama döneminde vekillerimizle birlikte gündem yapmaya devam edecek, sizlerin haklarını sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bizler bugün burada bu toplantımızı gerçekleştirirken Filistin'de, Lübnan'da bombalar patlıyor ne yazık ki.
100 yıl önce masa başında haritalar çizildi. Dün bir yılını dolduran İsrail'in Gazze'ye dönük saldırılarında yaklaşık 40 bini aşkın insan yaşamını kaybetti. Bu bilinen, bir de bilinmeyen, eminiz ki bundan çok daha fazlası var. Ben Filistin'de, Lübnan'da bu saldırılarda yaşamını kaybeden bütün insanları saygıyla anıyorum. Siviller katledildi, topluma dönük inanılmaz düzeyde baskılar söz konusu. Orta Doğu halklarına emperyalist bir dizayn dayatılıyor. Harita yeniden çizilmek isteniyor. Filistin yakıldı, yıkıldı. Rusya, Ukrayna savaşı devam ediyor. Çin, Tayvan savaşı gündemde. Ve şimdi İsrail'in Beyrut'a, Suriye'ye, hatta daha da sınırları genişleterek Irak ve İran'a kadar uzanan saldırılar söz konusu. Bu savaş çok kutuplu dünyada yeni bir paylaşım savaş tipidir ve yepyeni bir dünya düzenini yaratmak üzere yola çıkmış emperyalist güçlerin bölgesel savaşlarıdır. Enerji kaynakları, Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon gaz rezervleri, enerji nakil hatları üzerinden dünya yeniden şekillendirilmek isteniyor. Bu nedenle bu savaşlar çıkarılıyor. Eski düzen çatırdıyor ve yeni bir Orta Doğu halkların kanı, gözyaşı üzerinden hayata geçirilmek isteniyor. Bu düzende haklar ve halklar yok. Bu düzende özgürlükler yok. Bu düzende barış yok. Bu düzende kan var, gözyaşı var, göç var, insan ölümleri var. Yıkımlar var. Kentlerin ortadan kalkması neredeyse bu düzeyde yıkımlar var bu tablonun içinde. Bugün Gazze'den Kobani'ye, Beyrut'tan Amed'e, Erbil'den Bağdat'a kadar Orta Doğu coğrafyasının her parçasında barut kokusu, bomba sesi ve insanlığın ölümü ortalıkta. Bölgesel görünümlü küresel sermaye düzeni savaşlarının geçmiş dönemden bir farkı var. Artık teknoloji daha çok gelişmiş. Artık yapay zeka silahlara ve saldırılar konusunda daha fazla yapay zeka kullanılır bir hale gelmiş. Artık nükleer silahlara neredeyse dünyadaki birçok ülke erişmiş durumda ve hala nükleer silahları güçlendirmek üzere birçok ülkenin yoğun olarak bu konuda yatırımları var. Bu demektir ki böylesi bir savaşın başlaması durumunda, yani nükleer silahların devreye girmesi durumunda Bunları artık biz sıradan savaşlar gibi göremeyeceğimiz gibi Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi de göremeyiz. Çok daha büyük bir yıkım, çok daha ağır bir yıkım, dünyanın, yer kürenin ortadan kalkması anlamına gelecek büyük bir yok oluşun habercisidir bunlar. İşte bu nedenle bizler Avrupa Konseyi görüşmelerimizde de bu hafta Avrupa Konseyi görüşmelerine katıldık. Orada da oradaki hükümetin temsilcilerine de Avrupa Parlamentosu temsilcilerine de şu görüşlerimizi ilettik. Burada bütün Türkiye kamuoyu bilsin. Artık herkesin barış konusunda elini taşın altına koyması gerekiyor. Çünkü bu nükleer saldırılar karşısında hiç kimsenin yaşama şansı ve doğanın yaşama şansı kalmayacaktır. Bu nedenle biz buradan bütün dünya halklarına, başta kendi ülkemiz, kendi bölgemiz olmak üzere bütün dünya halklarına bir barış çağrısında bulunuyoruz. Gelin sınır tanımadan evrensel bir barış hareketini hep birlikte örgütleyelim. Dönemin ihtiyacıdır. Dönemin gelişmelerine bağlı olarak bu bizim asli görevimizdir. Gelin barışı hep birlikte inşa edelim. Ve değerli arkadaşlar, tabii bütün bu gelişmelerin Türkiye'ye doğal olarak yansıması var. Çünkü bütün bu gelişmeler sınırımızın hemen öte yanında, dibimizde oluyor. Bu tablo içinde Türkiye'nin durumunu hep birlikte değerlendirmek zorundayız. AKP-MHP iktidarı bugüne kadar dış siyaset ve Orta Doğu politikasını Osmanlıcı ve yayılmacı bir çizgide izledi. Kürt düşmanlığı üzerinde bina etti dış siyasetini. Erdoğan İsrail'in gözü Anadolu'da diyor. Bu gerçeklerin altını çizmek zorundayız. Erdoğan One Minute çıkışıyla ya da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail karşıtı yaptığı konuşmalarla bir yol alabildiğini zannediyorsa yanılıyor. Bu bir hamasettir bu konuşmalar. Bu konuşmaların bir pratik karşılığı yoktur. Çünkü Türkiye hiçbir şekilde İsrail'e bir yaptırım uygulamadı. Biz ticari ilişkileri kesiyoruz dese de ticari ilişkileri farklı evraklarla ve biçimlerle, formlarla devam ettirdiğini herkes biliyor. O yüzden biz buradan çağrımızı yineliyoruz. Filistin halkı için kimseye timsah gözyaşı dökmeye kalkmasın. Filistin halkıyla dayanışılacaksa gerçek anlamda pratikte karşılığı olan bir dayanışmanın ve bir ortaklığın gösterilmesi gerekiyor. Bu çıkışlarıyla Erdoğan'ın iç siyaseti dizayn etmek istediğini çok iyi biliyoruz. Yine Anadolu'ya İsrail saldırabilir çıkışıyla da şunu çok iyi yönetmek istediğinin gayet farkındayız. Ülke biraz önce konuştuğumuz gibi çok ağır bir ekonomik krizle karşı karşıya. Tencere iktidar götürür. Çünkü tencerenin şimdi iktidar götüreceği kadar, bu iktidarı iktidarından edeceği kadar tencereler boş ve kaynamıyor. Onlar da bunun o kadar farkında ki bu saray ve şürekası ve bunlar bu savaş tamtamlığını aynı zamanda iç siyasete tahvil etme gibi bir durumun içinde olduklarının mutlaka belirtmeliyiz değerli arkadaşlar. Ve şunu söylüyoruz, sizler savaşı, sizler Filistin sorununu, sizler ülkenin bekası tırnak içinde adı altında güvenlikçi politikalarla bu ülkede işsizliğin, yoksulluğun, hayat pahalılığının konuşulmasının önüne geçemeyeceksiniz. Geçemeyeceksiniz çünkü sahada bunun biz yansımalarını çok iyi görüyoruz. Savaşın etkilerine gelecek olursak, elbette bu savaştan hiç kimse azade kalmayacaktır bölgede. Biz bunların farkındayız. İran için kırılgan deniyor. Hatta İran Cumhurbaşkanı ifade etti. Olası bir savaşta bizim içerideki dengelerimiz bozulur, her halk kendi özgürlüğünü istemeye kalkar ve İran'ın içi karışır. Bu kırılganlık evet mevcuttur İran'da, biz de biliyoruz. Ama aynı kırılganlık Türkiye için de geçerli. Türkiye için bu kırılganlık hangi boyutlarıyla geçerli? Şu boyutlarıyla geçerli. Türkiye'de mevcut olan iktidar bu sorunlara sahici yaklaşmak zorundadır ama sahici yaklaşmıyor. Bu ülkeyi haksızlık, adaletsizlik, baskı, şiddet ve çatışma böler. Bu ülkeyi halklar arası ayrımlar böler. İki kardeş arasında yapılan ayrım ve haksızlık iki kardeşi de bir evi de böler. Bu nedenle bizler diyoruz ki Türkiye'de halkların bir arada ortak bir yaşam hülyası, ortak bir yaşam umudu var. Ve biz DEM Parti olarak dün olduğu gibi bugün de Türkiye'de halkların birbiriyle dayanışma, barış, eşit ve kardeşçe yaşaması için çalışmalarımızı yürütmeye elbette devam edeceğiz. Bakın bunlar iç barıştan bahsediyor ya da işte bu savaşa karşı yeni bir ivme kazandırmak isterler siyasete. Elbette bütün bunlar konuşulup tartışılacak konular ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Böyle bir niyetleri olduğu halde 3 Ekim'de toplanan Milli Güvenlik Kurulu kararının sonuç bildirgesindeki 5 maddenin ilk üçü Kürtleri nasıl daha fazla öldürürüz, Kürtleri nasıl daha fazla döveriz üzerine endekslenmiş ve özetlenmiş 3 madde. Bunu da kamuoyuna ve kendilerine hatırlatmak isterim. Böyle mi sağlanacak iç barış? Böyle mi sağlanacak iç barışın stratejisi böyle mi oluşturulacak? Değerli arkadaşlar, değerli halkımız, bizler dün olduğu gibi bugün de bu kürsüden bir kez daha yineliyoruz. Türkiye'de Kürt sorunu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmelidir.
Sadece Türkiye'de değil, Suriye'de statü elde etmek üzere olan Kürt halkının statü hakkına dayanışmacı bir çizgiyle yaklaşılmalıdır. Bu buranın, Türkiye'nin resmi görüşü olarak da böyle sunulabilmelidir. Barışın bölgede sağlanmasının yolunun da buradan geçtiğini kimse unutmamalıdır. Ve bizler bu taleplerimizi yükseltmek için özellikle İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan üzerinde devam eden tecridin kırılması gerektiğini canı yürekten savunuyoruz. Bunun için de değerli arkadaşlar 10 Ekim'de Abdullah Öcalan'a özgürlük, Kürt sorununa çözüm diyerek Amed'de on binlerle mitingde olacağız hep beraber. 13 Ekim, 13 Eylül mü dedim? Okey. 13 Ekim'de diye düzeltiyorum tarihi arkadaşlar. Ve biz Amed'den barışın sesini Ankara'ya, İstanbul'a, Amed'den barışın sesini Beyrut'a, Filistin'e, Amed'den barışın sesini Ukrayna'ya, Tayvan'a kadar ulaştırmak istiyoruz. Ve şu çok net, savaşın ateşinin her yere yayılma olasılığının olduğu bir dönemde tabii ki ülkemizdeki iç barış çok önemli. Biz bu kürsüden defalarca kez söyledik. Bütün dünya böyle bir savaş etkisi altına girmişken, savaş halka halka yayılırken bütün dünyaya, elbette bir ülkenin kendi halklarıyla barışması, halkların birbiriyle daha dayanışmacı bir çizgi izlemesinden daha önemli bir yaklaşım olamaz. Bunu oturup mevcut olan iç barış aklını verenler de bu çerçevede düşünmek durumundadır. Ve değerli arkadaşlar, bizler iç barış sağlanırsa, Kürt sorunu çözülürse dışarıdaki barışın sözcülüğünü de çok daha kolay yapabilir bir seviyeye geleceğimizi bu kürsüden defaatle ifade ettik. Türkiye, İran, Suriye, Irak için halkların eşitliğinin sağlanması çok önemli. Ateş çemberinin tam kalbinde olan dört ülke. Ve bu ülkelerde en önemli sorunlardan biri Kürt sorunu. Ve Kürt sorunun bu ateş çemberi içinde olan dört ülkede çözüme kavuşması elbette bölgenin barışına da son derece hizmet edecek tarihsel ve stratejik öneme sahip olan bir konudur. Bunu da burada özetlemiş olalım ve biz partimiz adına şu soruyu hem iktidara hem muhalefete soruyoruz. AKP ve ortakları bahsini ettiğimiz bu tablonun neresindeler? Ana muhalefet partisi bu tablonun neresinde? Çözüme dair, bu sorunların çözümüne dair nasıl bir programı var? Bunu kamuoyuna açıklamalarını bekliyoruz. DEM Parti bu tablonun neresinde biliyor musunuz? Dün olduğu gibi bugün de tam da onurlu barış karesinde. Biz onurlu barış istiyoruz.
Onurlu barışın tesis edilmesi için ödenecek bedel neyse, verilecek mücadele neyse veriyoruz, vermeye de hazırız. Bu konuda müzakere ve diyalog süreci gerektiren dönemlerde de müzakereye de diyaloğa da oturmaya hazırız. Ama şu unutulmamalı ki, şu unutulmamalı ki sözde değil özde. Şu unutulmamalı ki kamera karşısına çıkıp iki söz söyleyerek yetinilmesi değil, tam da çözüme dair bir planın ve bir programın kamuoyuna açıklanması, böyle bir programla ortaya çıkılması, böyle bir somutlukla ancak siyaset konuşulabilir. Değerli arkadaşlar, anayasa ve toplumsal barış gibi çok önemli sorunlarımız var. Ve bizim bunları başarabilmemiz için elbette yapılması gereken, atılması gereken adımlar var. Kim nerede durursa dursun, bizim pusulamız toplumsal barışı sağlamaktır. Biz toplumsal barışı sağlama mücadelemizi ezilenlerle, kadınlarla, emekçilerle birlikte sağlamaya hazırız. Biliyoruz, toplumsal barışı sağlamanın yolu toplumun taleplerini siyasetin yol haritası haline getirmekten geçer. Toplum bize diyor ki, öncelikle herkesin gönülden inandığı ve herkesin benim anayasam diyebileceği bir anayasayı yapın diyor toplum bize. Toplum diyor ki 12 Eylül askeri junta anayasasıyla artık ilerlenmez diyor bize. Evet, bu bir ihtiyaçtır, doğrudur. Ama bunu sağlayabilmek için, yani demokratik bir anayasayı sağlayabilmek için, yani en geniş mütabakatı sağlayan bir toplumsal sözleşmeye imza atabilmemiz için öncelikli yapılması gereken yol temizliğidir. Demokratik bir anayasaya giden yolun temizliğini sağlamaktır. Bunu yapabilmenin yolu elbette bazı somutluklardan, bazı pratik adımlardan geçer. Aksi zaten mümkün değildir. Merkezin adaletli, yerelin güçlü olduğu idari bir sistem kurulmalıdır. Toplumsal barış için iktidar ve devlet aklının Gezi ve Kobani sendromundan kurtulması gerekiyor. Hem Gezi için, burada özellikle Gezi'den bahsederken sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş ve bütün arkadaşlarımıza Kobani direnişinde ve Gezi'den bahsederken sevgili Can Atalay'a, Osman Kavala'ya buradan selam ve sevgilerimizi iletiyorum. Ve özellikle bu iki davayla ilgili biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı var. Bu kararların uygulanması ve hayata geçirilmesi elbette ki bu yol temizliğinin önemli öğelerinden birisidir değerli arkadaşlar. Hapishaneler, cezaevleri işkencehaneye dönmüş durumda. İmralı tecridi 4 yıla yakındır devam ediyor. Ve buradan bu yol temizliğinin yine en önemli öğelerinden biri siyasi tutsakların serbest bırakılmasıyla ilgili bir yasal düzenlemenin çalışmasının başlatılmasıdır elbette.
Onarıcı adalet budur. Yapıcı adalet budur ve bu sağlanmalıdır tabii ki. Topluma, ezilenlere kulak verdiğimizde yine şunu çok net duyduk. Bu ülkeye yapılan en büyük kötülük 20 Temmuz'da gerçekleşen OHAL darbesi girişimi. Biliyorsunuz OHAL darbesi girişiminin hemen akabinde Türkiye'de rejim değişti, daha çok otoriterleşme ve daha çok faşizm kokusunun estiği bir çizgi izlendi bu ülkede. Ve o günden bugüne Türkiye çok acılar çekti. O günden bugüne Türkiye çok sayıda katliamlar yaşadı. O günden bugüne müdahale edilmeyen alan bırakılmadı. Demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları, kadın hareketi, ekoloji hareketi, es cümle muhalif olan her kesimi nasıl susturabiliriz şeklinde adım atıldığını çok iyi hatırlıyoruz. Ve kanun hükmünde kararnamelerle insanların nasıl açlıkla ve yoksullukla, işsizlikle boyun eğdirilmeye çalışıldığını çok iyi biliyoruz. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki 10 Ekim Gar katliamında yaşananlar ve onun gibi IŞİD'in imza attığı birçok katliam ve bu katliamlara ön açan otoriteler, bu katliamlara destek çıkan kolluk kuvveti, bu katliamları adeta tetikleyen ve planlayıcısı rolünde olan resmi oluşumlar. Bütün bunları biz konuşmadan elbette geçemeyiz ve burada 10 Ekim Derneği'nden de arkadaşlar aramızda, kendilerine ayrıca hoş geldiniz diyorum ve 10 Ekim'de Gar katliamında yitirdiğimiz bütün barış güvercinlerini burada saygıyla anıyorum. 10 Ekim'de Gar'da olacağız, Ankara Gar'ında olacağız ve hep birlikte anmamızı gerçekleştireceğiz. 10 Ekim'de yitirdiğimiz canlarımızı asla unutmayacağız. Onları yaşatmaya devam edeceğiz ve elbette bu acının hesabını da sormaya devam edeceğiz. Evet, yol temizliğinden devam etmek istiyorum. Biz yol temizliğinde derken neyi kastettiğimizi somutluklarıyla sunmaya devam ediyoruz. Alevilere yönelik ikinci sınıf toplum muamelesi son bulmak zorundadır. Özellikle bu yeni dönemde eğitime dönük izlenen politikalar, müfredata bu iktidarın müdahaleleri asla kabul edilemez. Aleviler bunları topyekün reddediyor. Maarif programını, ÇEDES projesini Aleviler reddediyor. Ve Aleviler bu ülkede anayasada tanımlı bir şekilde eşit yurttaşlık haklarını talep ediyor. Eşit yurttaşlık hakkı başta Aleviler olmak üzere bu ülkede yaşayan bütün farklı inançlara da sağlanmak durumundadır. Demokrasinin asgari koşulu budur.
Ve bakın, ekonomik adalet olmadan barış olur mu sorusu çıkıyor karşımıza. Elbette ki olmaz. Bugün Türkiye'de toplumsal barışın önündeki en büyük engellerden birisi ekmek ve adalet sorunudur. Çete, mafya düzeni hakim olduğundan beri ne adalete ne siyasete güven kalmamıştır. Temiz siyaset, adil mahkemeler ekmek ve su kadar acil bir ihtiyaçtır. Ve değerli arkadaşlar, bu yol temizliğinden bahsederken bu somutlukta atılacak adımlara elbette ekleyecek çok fazla gündemler de vardır. Şimdi biz bir kısmını burada değerli kamuoyuyla, değerli halkımızla paylaşıyoruz. Ama bütün bunların konuşulması gerekiyor ve demokratik bir anayasaya giden yolun buradan geçmesi gerektiğinin altını çiziyoruz ve aynı zamanda en geniş toplumsal mütabakat diyorsak, anayasayı yaparken de parlamentoda kapalı kapılar ardında değil, halka gitmek, topluma gitmek çok önemli ve esaslı adımlardan birisidir değerli arkadaşlar. Ve bu kadar mağduriyetten aslında 15 Temmuz askeri darbe girişiminden bahsederken, zamana yayılmış bir sivil darbeden bahsederken tabii ki 12 Eylül askeri darbesini biz bir anda da onu da hatırladık, hatırlıyoruz. Ve 12 Eylül'de bundan 44 yıl önce 12 Eylül darbe rejiminde ilk idam edilen Necdet Adalı'ydı. Ve burada ben sizlerin huzurunda sevgili Necdet Adalı'yı, Elmadağ'ın altın saçlı devrimcisini burada sizlerin huzurunda saygıyla anıyorum ve bu darbelerle bizler yüzleşmek zorundayız. Darbe mekaniğinin devam etmesini engellemenin yolu bunlarla yüzleşmektir, hakikatleri açığa çıkarmaktır. Ve değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken sevgili şair Bertolt Brecht'in bir çağrısıyla tamamlamak isterim. Ama barış bir ağaç değil, ot değil ki yeşersin. Sen istersen olur barış, istersen çiçeklenir. Bir tabiat kanunu değildir savaş. Barışsa bir armağan gibi verilmez insana. Savaşa karşı barış için katillerin önünde dikilmek ve hayır yaşayacağız demek gerek. Böylece mümkün olacak savaşı önlemek. Bizler de eşit, adil, özgür bir düzende yaşamak için barışı bu kadar savaşın yoğunlaştığı bir yerde savaşa karşı barışın sesini daha gür çıkarmak için katillere ve bu katliamları organize eden herkese karşı Emperyalist güçlere ve bölgedeki yerli işbirlikçilerine karşı bizler hep beraber dikileceğiz ve Bertolt Brecht'in dediği gibi hayır, biz yaşayacağız diyeceğiz, yaşam hakkımızı savunacağız, barışı savunacağız. Barışa olan inancımla ve bu umutla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet değerli dostlar, DEM Parti grup toplantısı Tülay Hatimoğulları'nın bu konuşmasıyla bitti. Biz de yayını bitireceğiz değerli dostlar. MHP lideri Devlet Bahçeli çok önemli bir çağrı yapmıştı ama ilk 3 dakikada giremedim. Orada Devlet Bahçeli'ye yanıt verdi mi bilemiyorum Tülay Hanım. Ama şunu belirteyim. Konuşmanın büyük bölümünü aslında barışa ayırdı ve barış çağrıları yaptı. Genel anlamda da iktidara, muhalefete ve Cumhur İttifakı'na da aslında genel olarak yanıt verdi diyebilirim. Direkt Devlet Bahçeli'ye yani Devlet Bahçeli'nin çağrısına direkt bir yanıt verilmedi gibime geldi. Ben kaçırdıysam yorumda bunu belirtebilirsiniz değerli dostlar. Yayını kapatmadan önce birkaç yorumunuzu da aktarmak istiyorum. Yusuf Çelik yorum yapmış, teşekkür ediyorum. Velat Baran'a teşekkür ediyorum yorumları için. Kürde Hüsenan yorumların için teşekkürler. Dilşat Koser yorumun için teşekkürler değerli dostum. Eskürdüm Sadık Dem Parti. Teşekkürler Sadık kardeşim. Eskürdüm Sadık. Başka kim vardı? Ekrem Sancak. Ekrem abi teşekkürler yorumların için. Mustafa Kılıç da bize Facebook'tan yorum yapmış. Facebook'ta da yayınlarımız var değerli dostlar. Canlı yayın hem YouTube'da hem Facebook'ta devam ediyordu. Aynı anda giriyoruz yayınları. Bunu belirtmek isterim. Adam abi 27 like demiş. Teşekkürler Adam abi yorumun için sen de. Şahin yorum yapmış. Şahin'in yorumu için de teşekkür ediyoruz. Eyüp Oral yorumları için teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, olan yorumlarınızı aktardım. Bu sefer herhalde eksiksiz aktardım değerli dostlar. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Yayından çıkarken yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.